Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bazı kanallar göstereceğim. Bu kanallara abone olun arkadaşlar. İlk önce Mert K mi büyüktü lan acaba? Mert K V L arkadaşlar galiba böyleydi, yok. Hangisi büyüktü lan burada? L'ydi değil mi? Neydi lan? Bir dakika. Neyse arkadaşlar, siz Mert böyle Mert yazın, çıkar herhalde. Bir dakika. Şöyle yazın siz arkadaşlar. Bir dakika lan. Bir dakika, çıkmıyor değil mi böyle? Abi nasıl yazılıyordu lan o? Dur bir siz de şey yazın. O ka- eski kanalın adı o şey. Mert'in eski kanal adı galiba çıkar bu. Evet, Mert K V L. Neymiş? Ha, M ve T büyükmüş, tamam. Evet arkadaşlar, abone olup böyle bildirimleri açarsanız beni çok çok sevindirirsiniz. Öbür kanala geçelim. Arkadaşlar yok, Mert değil lan. Heh. Hashtag yazmadım lan. Öyle tam ne lan? Dur. Hashtag Ali Game H D. Game belki birleşiktir. Evet, birleşik galiba. Abi ben niye yazamıyorum lan? Game H D. Evet arkadaşlar. Şöyle abone olup bildirimleri açın. Bir de bir de arkadaşlar şöyle son videosuna like atın. Ben de bir izleyeyim lan, izlemedim bunu. Neyse sonra izlerim. Çok güzel videolar çekiyor kendisi Mert ile.
Ve arkadaşlar Kerem, dur yazamadım. Kerem X X X G T kanalına da abone olun. Arkadaşlar o da video fazla bir çekmedi ama o da video falan çekecek arkadaşlar. Sizi mutlu edecek. O da güzel videolar çekecek. Bir de benim kanalıma <laughs> abone olun arkadaşlar. Neydi benim kanalım adı? Ben kendi kanalımın adını unuttum. Dur ha, Yusuf Game H D'yiz. Dur. Yusuf Game H D arkadaşlar. Benim kanalıma özellikle abone olun. Ve bu benim videom olduğu için resim niye böyle lan? Ben değiştirmedim mi? Evet arkadaşlar. Bu da benim kanalım. Ben de güzel videolar çekeceğim. Arkadaşlar. Bu videoyu da atacağım tabi. dört görüntülenme. Evet arkadaşlar, burada dört kişi izlemiş. Burada dört kişi izlemiş. Burada abi niye böyle lan kalp? Neden böyle kalp var? Neyse arkadaşlar, bu kanallara abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın. Like atın. Bir de ben kendi videolarıma like atacağım lan. Abi burada da şey yapmadım. Sesli video çekmemişim. Atmışım buna. Burada troll yaptım arkadaşlarıma. Dur bakalım bun, buna yorum atmışlar mı? Atmamışlar. Heh. <laughs> Abi iyi ki de burada çalmamış ha. Güvenilir misin? Kendime de bir kalp atayım. Tamam. Burada sesli video yaptım arkadaşlar. Ama sesini kapatacağım. O ne lan? <laughs> Kendi sesimden korktum oğlum. Ork buna. Spam nasıl? Sesli video yapma. Tamam arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Like atın, abone olun arkadaşlar, bildirimleri açın ve bay bay. Video altı dakika olmuş lan.